Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mikrofonunuzdan cızırtı sesi geliyorsa bunu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Öncelikle şunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Buradan hemen nerede? Denetim masasına giriyoruz. Denetim. Denetim masasına giriyoruz. Buradan donanım ve sese giriyoruz. Yani cızırtı sesi geliyorsa. Sonra ses yerine geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi böyle aygıtlar var. Kayıt yerine geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada benim mikrofonum var. Mikrofon burada gördüğünüz gibi. Mikrofona basıyoruz. Özellikler diyoruz. Ve buradan düzeylere geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi mikrofon ayarları var. Eğer bu mikrofon ayarları böyle yüksekse şu an olduğu gibi cızırtı sesi gelmesi lazım. Şu an cızırtı sesi geliyordur. Bunu 70 yapın. Yani 75 doğru, çok yükseltmeyin. Eğer çok yüksekse cızırtı sesi gelir. Ya da mikrofon bası mesela çok fazla bas varsa bunu da düşürebilirsiniz. Yani böyle. Eğer yani hala geliyorsa o mikrofonla alakalı bir şeydir. Benim de demek istediklerim bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.